Şimdi havaların soğumasıyla ciltle ilgili olan şeylerden bir tanesi de tabii ki de kepek oluşumu da e, kepeğe yatkın olan kişilerde artar. Peki bunlar e, neden oluyor derseniz aslında diğer sebepleri de var. Enflamasyondan olabilir, yağ, yağ saç derisine sahip olanlar da olur. Fakat soğuyan havayla bu bir anda bir coşabilir. Bu sebeple ne yapabilirler? Özellikle e, selenyum ya da salisilik asitli ya da çinkoproktolamin içeren şampuanlar var. O şampuanlardan da kullanabilirler. Aslında direkt dermatoloğunuza gidip başvurduğunuzda sizin için uygun olan şampuanı verecektir. Ve bu şampuanların nasıl kullanıldığını da söyleyeyim. Böyle saçlarınıza e, uyguluyorsunuz, köpürtüyorsunuz friksiyon şeklinde. Biraz masaj yapın. Hani derideki o kepek bölgesini de alabilmek için biraz böyle friksiyon şeklinde hem kanlanmayı da arttırırsınız. Kan dolaşımını arttırmak da tabii ki de e, deri için, saç kökleri için falan her zaman daha iyidir bildiğiniz üzere. Ve bir iki dakika falan tutmanız ya da üç dört dakika kadar saçınızı tuttuktan sonra iyice durulamanız gerekiyor. Bu şampuanlardan haftada bir iki ya da iki üç kere kullanabiliyorsunuz ve sonrasında ise şikayetleriniz azaldığında bu e, sıklığı azaltabiliyorsunuz. Bu arada e, gözünüze dikkat edin. Hani gözle temasına dikkat edin bu şampuanların. Bir de bu kepek olayını lütfen kaşımamayı, e, kaşımamaya çalışın, olur mu? Konumuz ciltken özellikle mevsim geçişlerinde vücut direncinin düşmesinden mütevellit özellikle şu uçuk gibi vakaların arttığını da unutmayalım. Normalde uçuğa sebep olan birçok faktör var. Tabii ki de strestir, işte ultraviyole ışınlarıdır, işte ne bileyim ateşli hastalıklardır ya da ne bileyim böyle ağzınızın kenarında bir çatlak vardır, bir şeydir. Bunlar falan sebep olur ama özellikle mevsim geçişlerinde, hele ki de sonbahar ayında direncimizin de böyle bir anda düşmesiyle birlikte bu uç, uçuk olayı pörtler. Özellikle bu sonbahar kış aylarında uçuğun bulaşıcı bir şey olduğunu unutmayın ve daha dikkatli olmanız konusunda da sizi uyarmak istiyorum. Çünkü zaten virüslerle ilgili alakalı bir şey. Oraya bir kere konuşlandı mı e, sittin sene kovamayabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Genetiğini değiştirse bile Covid şeyinden de zaten çok detaylı biliyoruz virüsleri. Yani o hatayı bir kere yapmak yeterli oluyor. O yüzden özellikle bu sonbahar kış aylarında pörtleyen, işte çoğalan uçuk vakalarından dolayı bulaşabileceğini lütfen unutmayın. Daha dikkatli olun. Özellikle sizler mesela ellerinizi çok sık böyle dezenfekte ediyorsanız, antiseptikleri çok fazla kullanıyorsanız hemen ardından mutlaka bir nemlendiriciyle destek çıkmanız gerekiyor. Yoksa egzama gibi daha uç noktalara götürebiliyor. Ve, ve bu dönemde kolonyalardan falan da keza aynı mantıkla ilerleyecek olursak bir tık daha dikkat edip uzak kalmanız ya da ardından Ya da akabinde e, direkt nemlendiriciyle destek çıkmanızda fayda var. Bir de tabii ki de sonbahar ve kış aylarında, özellikle kış aylarında artık hem yağmurların yağması, pik yapması ve bir de tabii ki de böyle çok sıkı ayakkabılar giymek, botlar giymek, böyle ayakları sıkmak. E, hatta bazen şey oluyor, işte ayakkabıda bir delik olması durumu olabilir, su geçirme durumu varsa özellikle tırnak mantarı ya da ayak mantarlarında da keza ciddi manada artış oluyor. Ee, özellikle bu konulara da dikkat etmenizi öneririm. Hassas bir cildiniz varsa ya da yoksa fark etmeksizin hele ki de şu kış aylarında pamuklu ürünleri tercih etmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Hani böyle cildi tahriş etmeyen, çok fazla böyle kaşındıran, işte tüylüler, yünlüler falan böyle bazı insanlarda ciddi böyle kaşıntı yapabiliyor. O konuda da dikkat ederseniz hani kendi cildinize uygun bir şeyler tercih etmeniz keza sizin için yine iyi olacaktır. Ve yine kışın ve sonbahar aylarında cildinizi, hatta saçlarınızı korumak adına e, koruyucu giysilerden de faydalanabilirsiniz. Şöyle şapkalar ya da e, elleriniz için eldiven olabilir. İşte ne bileyim hani şemsiye olabilir. Yine koruyucu aksesuarlarla e, kış için gardınızı alsanız iyi olabilir diye düşünüyorum. <laughs> Döndü. Evet, konumuz sonbahar ya da kış aylarında ciltken devam edelim dudaklarla. Özellikle dudaklar bu aylarda daha bir çatlıyor değil mi? Bunun aslında iki sebebi var. Hatta üç sebebi var ama bu konuyla alakalı iki şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi tabii ki de birazcık havalar soğuduğu için, şu por deliklerimizden buharlaşma azaldığı için, ne bileyim terlememiz azaldığı için susamıyoruz zannediyoruz ve yeterli su içmediğimiz için tabii ki de dudaklarımız çatlıyor ve biz bunun sebebinin bu olduğunu çok bilmiyoruz. Yani gizli susuz bıraktığımız vücudumuz aslında bir yerde oradan da tepki veriyor. Bir diğeri ise ortamın mesela çevrenin kuru olması olabiliyor. Yani havanın kuruluğu olabiliyor. Ee, ortamınıza şöyle bir mesela su koyabilirsiniz. Buradan görüyorsunuzdur sanırım şeyden. Ee, bir şekilde böyle nem sağlayabilecek, yani bir şey, bir kap su koymanız bile ortamın bir tık nemlenmesini sağlayacak. Kaloriferin yanına ya da sobanızın yanına e, bir kap su koymanız bile ortamın nemlenmesini sağlayacak. Ve sonrasında ise bir de insanların özellikle kış aylarında böyle dudaklarını çok fazla yalamaları ya da e, bir de şöyle bir şey var, böyle dudakları nemlendirmek için kullanılan bazı şeylerin, e, makyaj malzemelerinin ya da işte neyse işte dudakları sürülen şeylerin falan gerçekten irritan özellikle olmasa özellikle kış aylarında bu durumu alevlendiriyor ve ciddi manada da işte çatlaklar, yarıklar, kanamalara kadar e, sebep olabiliyor. Bence şu su içme olayına <laughs> gerçekten önem verin. Bir de e, şu dudak balmları falan oluyor, oluyor yani dudak balmı deriz. Ya da ben mesela ne yapıyorum? Özellikle onu söylemek istiyorum. Saf vazelin sürüyorum. Saf vazelin e, özellikle petroleum jelly olsa bile gerçekten çok saf bir ürün. Petrol ürünü olsa bile çok saflaştırılmış bir ürün. Her daim de söylüyorum. Hatta bebekler için bile olanı var biliyorsunuz, kullanılıyor. Ben mesela onu sürüyorum. Çok daha rahat ediyorum. Hatta şöyle boca ederekten geceleri falan o şekilde yatıyorum. E, keza size de naçizane tavsiyemdir.
Ve tabii ki de F D A onaylı ürünleri kullanmalısınız. Yani irritan özellikte olmayan, cildinizi tahriş etmeyen, yani bu hem krem olarak olabilir hem temizleyiciler olarak olabilir. Sizin cildinize, yani cildin yapısına uygun olan ürünleri tercih ederseniz özellikle bu kış aylarında çok daha rahat edersiniz ve özellikle cilt pH 'ına uygun değerde olan ürünleri tercih etmeniz keza size bu konuda en iyi yardımcı olacak şeylerden birisidir. Deterjanlarımızın deterjanik ve asidik özelliklerinin bir tık daha düşük olmasına özen gösterelim ki cildimize daha fazla hani zarar vermesin diye. E, bence bu konuya da dikkat edin. Yani cilde uyumlu sabunlar, deterjanlar kullanmanız ve özellikle nemlendiren ürünleri tercih etmeniz keza kış ayları için en iyi seçeneklerden olacaktır. Kış aylarında el egzaması vakalarının ciddi anlamda pik yaptığını biliyorsunuz. Böyle şuraları falan bayağı bir böyle yarık yarık, yara yara olur, kanamalar olur. Yani ciddi manada e, böyle bir pik yapma durumu olur. Bu kişiler ne yapmalı derseniz tabii ki de sürekli böyle bu, bu cildi onarmaya yönelik onarıcı kremler kullanmalı, nemlendiricilerle destek çıkmalı ve şöyle söyleyeyim, mesela kullanılan Ee, mesela dezenfektan olayına bir dikkat etmeleri gerektiğini biliyoruz. Kullansalar bile hemen akabinde bir nemlendiriciyle destek çıkmaları gerektiğini biliyoruz. Bir de temizleyici ürünlerin de nazik temizleyiciler olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü çok nazik bir şekilde ellerini temizleyecek bir ürün, irritan özellikle olmayan ürünleri tercih etmeleri ve ellerini her daim muntazam e, nemlendirmeleri ve korumaya, barikat kurmaya özen göstermeleri gerekiyor. Sonbaharda şu nezle ve gripin yanında şu kaşıntıdır, alerjidir, gül hastalığı, işte ne bileyim seboreik dermatittir, likendir, strese bağlı olan hastalıklar, yani e, bu gibi birçok hastalık zaten pik yapıyor. Özellikle şu sonbahar ayında lütfen aylarında e, bir dermatoloji uzmanına görünmeniz gerçekten çok birçok açıdan kurtarıcı olacak kesinlikle. Bir şey daha söylemeyi unutmuştum. Hemen onu da söyleyeyim. Konumuz cilt ve deriyle alakalıyken özellikle yine sonbahar ve kış aylarında şu güneş gözlüğü kullanımını da kesinlikle bırakmamaya çalışın. Çünkü zaten ozon tabakası delindi. Bildiğiniz üzere zararlı ışınlar işte sadece yazın geliyor da kışın gelmiyor gibi bir şey yok. O sebeple kışın da olsa güneş gözlüğünüzü belirli saatlerde özellikle kullanmayı ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Ben Pınar Koralay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Pırıl pırıl bir ciltte kalın.